Konuşmaya, değerlendirmeye Adli Tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan yayın konuğumuz olacak. Sayın Alkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tabii hocam, gün içinde de konuştuk, değerlendirdik. Önemli gelişmeler var. Özellikle bugün Narin'in akrabalarından İsa ve Şeyma Kaya gözaltına alındı. Asılsız ihbarlarla arama çalışmalarını sabote ettikleri belirtildi. Narin'in akrabalarının sistematik şekilde delil karartma yaptığı anlaşılmıştı zaten. Aile üyeleri 50'den fazla sahte ihbar ve köyün çok uzağına bırakılan terliklerle Narin'in bulunmaması için her şeyi yapmışlardı. Cinayetin organize olduğunu gösteriyor mu sizce bu deliller? Tabii şu da önemli, siz bir adli tıp uzmanısınız. Buna baktığımızda farklı noktalara deliller bıraktıkları iddia ediliyor. Onlar incelendiğinde kimin bıraktığı, üzerinde bir DNA örneği var mı yok mu ya da nereden bir toprak örneği, bir toprak teması var, bunların hepsi de anlaşılabilecek mi?
Kesinlikle dediklerinizin hepsi doğru. Organize bir kötülükle karşı karşıya Türkiye ve bunu aydınlatmak artık gerçekten de hem sorguya hem de bilimsel delillere düşüyor. O bahsettiğiniz terlik vesaire her türlü delil üzerinde gereken kalıntılar vardır. Muhtemelen bütün bunlar jandarmanın kendi bölge laboratuvarı Van'da oraya gönderilmiştir. Orada inceleniyordur ve hani toprak analizi açısından çok bir şey değişiklik yaratmayabilir. Çünkü yakın anladığım kadarıyla 1,5-2 kilometre ötede ama yine de coğrafi kalıntılar toprak izi analizinden anlaşılabiliyor. Adli palinoloji deniyor ona. Öyle bir alan var. Van'da analiz edilmese bile Ankara'daki jandarma kriminalin merkezinde kesin edilir. O nedenle hani delilden sanığa gidilecek ama hakikaten insanı şok ediyor böyle organize bir şekilde kötü olunması.
Tabii kesinlikle dediklerinize katılmamak mümkün değil. Günlerdir de konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Neler yaşandı, neler oldu o noktada. Tabii burada gözaltılarda da artı gözaltılar oldu. Önceki gözaltılarda Narin'in yengesi Hediye Güran'da da gözaltı süresi uzatıldı. Hediye Güran WhatsApp kayıtlarını sildiği ortaya çıkan ve suç delillerini yok etmek gerekçesiyle tutuklanan 41 yaşındaki amca Fuat Güran'ın eşi. Soruşturma aile üyelerinin etrafında derinleşiyor. Bu ne anlatıyor bize? Tabii burada dijital olarak izler de inceleniyor. Dijital izler de detaylı olarak bakılıyor. Biz ne göreceğiz? Tabii bu noktada şunu da ilişkilendirerek bu soruyu size sormak isterim. 91 tane numune örneği alındı adli tıpta incelenmek üzere o 8 yaşındaki Narin'in küçücük bedeninden. Hem bu dijital izler, hem gözaltılar, hem de adli tıpın inceleyeceği Narin'in küçücük bedeninden alınan örnekler bize nasıl bir resim verecek, neleri anlatacak? Tabii bunun yanında ifadeler de var.
Şimdi geçen pazar günü Narin'in cesedi bulunduktan sonra sabah hakikaten hummalı bir çalışma hem basın yayında hem de kriminal laboratuvarlarda, adli tıpta başladı. Nitekim hemen ölü muayenesi, otopsi işlemi de yapıldı. Numuneler de alındı. Konu 3 kategoriye ayrılıyordu. Bir, ifade ve sorgular. 2, kriminal laboratuvar ve adli tıp neticeleri. 3, cep telefonundan gelecek veriler. Yani adli bilişim dediğimiz alan. Ben açıkçası sorgulardan direkt konu çözülecek kanaatindeydim. Ancak bütün gelen ifadeleri tek tek okuyunca biz de çok şaşırdık. Çünkü gerçekten olay, çünkü hem jandarma ifadeleri var hem savcılık ifadeleri var. Sonra da sulh ceza hakimliğinde birçok tutuklama var. Orada da ifadeler var. Oradan netleşmedi. Gerçi savcılığın elinde muhtemelen başka bilgiler de var sorgulama tutanaklarına yansımayan ama buradan adli tıbbi delillere geldi konu. Madem sorguyla çözülemiyor. İkincisi de adli bilişim delillerine. Şu anki sorgulama tutanaklarında şu ifadeler yok. Yani cep telefonunuzdan ele geçirilen şu yazışmada şöyle demişsiniz, şöyle olmuş diye bir veri yok. Demek ki daha henüz getirilemedi geri. Adli tıbbın dataları da yani verileri de henüz daha savcılığa şifaen bazıları bildirilmiştir ama raporlanmadı. O muhtemelen yarın itibariyle değerlendirilmeye başlar. Çünkü analizler sonuçlanmıştır artık. Yaklaşık bir hafta falan da bu yorumlar sürer. Haftaya pazartesi herhalde artık adli tıbbi ve kriminal laboratuvar sonuçları netleşmiş olur. Artı sorgulardan her yeni gözaltı yeni bilgi verecektir. Artı eğer cep telefonlarından da datalar ele geçirilirse olay çözülür gibi gözüküyor ama şu aşamada oldukça gerçekten kaotik gözüküyor.
Hocam tabii ki örneklerden çıkacak, adliye tıptan gelecek sonuçlar belirleyici olabilir dediniz süreç böyle devam ederse. Narin'in annesinin diş yapısının modeli çıkarılacak ve oğlunun kolundaki ısırıklarla örtüşüp örtüşmediğine bakılacak. Oğlunun yani Narin'in abisinin kolunda iki ısırık izi tespit edilmişti. İzlerden birinin kime ait olduğu belirlenememişti. Annenin diş iziyle oğlunun kolundaki ısırıkların örtüşmesi ne ifade edecek bizim için, ne anlama gelecek?
Şimdi tabii savcılık elindeki tüm doneleri kullanmak istiyor. Yani her türlü delil imkanını ürüne çevirmek istiyor. Yani şüpheli ya da sanığa gitmek istiyor. Çünkü ileride itham edecek. Bunu neden yapmadınız, şunu neden yapmadınız diye itham edecek. Abi 9. gün İstanbul'a gönderilmişti. Yani ısırık izleri denen kolundaki o yaranın dijital görüntüleri alınmıştı. Ama sonrasında Narin'in çene filmi var. Yani diş filmleri var. E-nabız sisteminde dedi ama ben o zaman da hep söyledim. Ben pek öyle bir İmkan olduğu kanaatinde değilim. Ama raporda göreceğiz dedim. Yani raporda öyle bir film ele geçti mi, karşılaştırma yapıldı mı bunu göreceğiz çünkü o yazılacak dedim. Henüz o raporu görmedik ama bir netice çıkmadı oradan. Yani müsbet menfi bir netice çıkmadı. Şimdi anne için aynı benzer şey elde edilmeye çalışılıyor ki dün Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nde ağız kalıpları falan alınmış, İstanbul'a iletilmiş. Yani yara, koldaki yara 9 gün geçtiği için, incelendiği için bundan da bir netice çıkmayabilir. Ama adli tıp elbette diğer delilleri de harmanlayıp değerlendirip yine de bir yorum yapacaktır ama diş konusunda çok bir şey elde edilemeyebilir.
Evet. Bunu da takip edeceğiz, gelişmeleri aktaracağız hocam. Biz konuşmaya devam edeceğiz ama isterseniz CNN Türk ekibinden Serdar Er ve Yasin Kamaloğlu son durumu aktarması için şimdi bağlantı kurdular. Köydeler. Narin'in, 8 yaşındaki Narin'in öldürüldüğü noktadalar. Günlerdir takip ediyorlar. Drone kamerasıyla da oradaki noktaları bize gösterdiler ki biz bu drone kamerası görüntülerinden Serdar da üzerine anlatmıştı bir önceki saat diliminde ne kadar evlerin birbirine yakın olduğunu gördük. Serdar, son durumu senden alalım, son gelişmeleri senden alalım ve köydeki durum an itibariyle nasıl, köydeki hava nasıl?
Tabii bir sükunet var bu noktada. Az önceki yayınımızda Samet iki kez aslında Arif Güran'ı gördük. Bir yayına girmeden bir iki dakika önce, bir de yayın ortalarında Arif Güran arkamızdan geçti ve tabii ki konuşmak istemediğini de belirtelim bu süreçle alakalı. Arif Güran, Narin Güran'ın babası, gözaltı süresi tamamlandıktan sonra serbest kalmıştı ve CNN Türk mikrofonlarına konuştuğunda suçluların cezalandırılmasını istediğini söylemişti. Ve tabii sürecin sonunu beklediğini ifade ediyor ama ona göre şüpheli Nevzat Bahtiyar, yani kamuoyunda daha ziyade itirafçı olarak adı duyulan ve öyle bilinen isim Nevzat Bahtiyar bu süreci kendi yaptı ve Salim Güran'a iftira atıyor şeklinde yorumluyor ki Salim Güran da Arif Güran'ın kardeşi, buranın aynı zamanda köy muhtarıydı tutuklanmadan önce. Şimdi birinci aza görevlendirildi muhtarlık için. Şimdi Tavşantepe Mahallesi'ni havadan ve karadan görüntülüyoruz. Ben havadan görüntüleriyle Yasin Kamaloğlu'nun bir kısım görüntüsünü aktarmak istiyorum. Şu an tam da Narin Güran'ın evinin bulunduğu alanda ve öyle bir açı yaptı ki bize şu an Narin Güran'ın evi üstteyken yandakiler ahır oluyor ve ortada boş bir alan olan bahçe alanını gösterirken diğer taraftan da Nevzat Bahtiyar'ın aşağı doğru geldiğinizde ki kadrajın ortalarına doğru KJ'nin yani alt bandın biraz üstünde görecek izleyenlerimiz Nevzat Bahtiyar'ın evi. Tam da burası Nevzat Bahtiyar'ın evi. Bahçe kısmında sulama yaptığını iddia ederek çeşitli ifadeler kullanmıştı. Çeşitli diyoruz çünkü jandarma komutanlığındaki ifadeleriyle son savcılık ifadesi birbirini tutmuyor. Arada birkaç kez ifadesini değiştirdiğini biliyoruz. Ama sürecin sonunda gelinen noktada Nevzat Bahtiyar'ın da söylediği ifadeyi anlattıklarını destekleyen bazı unsurlar da oldu. Bu yayınımızda göstere göstere drone kameramızla Yasin Kamaloğlu ile birlikte anlatacağız. Nevzat Bahtiyar'ın ifadesinden başlamak istiyorum. Evi gördünüz. O noktada bahçede sulama yaptığını ifade ediyor. Şimdi en baş noktaya gidersek sabah 6.30'da güne başladığını, gün içerisindeki işlerini tamamladığını, öğleden sonra eve geldiğini ve evde yemek yedikten sonra bir müddet evde durduktan biraz sonra da Salim Güran'la bir görüşme gerçekleştirdiğini, ilk önce telefon görüşmesi bu. Telefon görüşmesinde de Salim Güran'a evde suyunun akmadığını belirterek sorunun giderilmesini söylediğini belirtiyor. Salim Güran da ona yetkililere haber vereceğini söylüyor. Görüşme bu, telefon görüşmesi. Ama sonrasında yine zaman kavramı olarak öğleden sonra olarak yanıtlıyor bunları. Bir saat vermiyor. Bahçeye çıkıp annesinin evindeki suyla bahçeyi suladığını belirtiyor. Yani kendi evinde yok ama bahçede olduğunu söyleyerek o sırada Salim Güran, Arif Güran'ın evinin bulunduğu alanda, şu an ekranlarınıza zannedersem Yasin Kamaloğlu yansıtıyor. Tam da bu noktada bahçe kısmında gelip Nevzat Bahtiyar'a sesleniyor. Diyor ki seninle bir işimiz var ve hazırlanmasını istiyor. Daha sonra bir müddet sonra Kur'an kursu istikametinden doğru geliyor. Orayı da göstermemiz mümkünse şu an ekranda olduğu zaman söyle lütfen. Arka tarafta mı? Güzel. Şu an o değil, o farklı bir nokta. Köyün içine girmen lazım. Kur'an kursu buradaki camiyle. O istikametten gelirken parke taşlı yolda araçlarını sağlı sollu yola park ettiklerini belirtiyor son ifadesinde ve aslında Salim Güran'la birlikte Arif Güran'ın düzeltiyorum, Nevzat Bahtiyar'ın süreci, Narin Güran'ı gömmeye başladığı süreç tam da bu noktadan gerçekleşiyor. Arabanın içinde battaniye ile sarılı bir ceset gördüğünü ama Narin Güran'a ait olup olmadığını bilmediğini, Sonrasında bu cesedi aldıktan, içine taş doldurduktan sonra çuvalın Narin'i de içine koyup aracına yükledikten sonra mezarlığın bulunduğu istikametten aşağı doğru Eğertutmaz Deresi'ne götürdüğünü belirtiyor ki kameraman arkadaşım cümlelerimi de teker teker takip edip hepsini ekranlarınıza taşıyor sizlerin. Ve o mezarlık alana gelindiğinde şu anki yaklaşıyoruz. Bakın sağ tarafta köyün mezarlığı var. Hemen dikkatinizi çekecektir. Orada bir de Narin Güran'ın mezarlığı söz konusu. Çiçeklerle donatılmış. Hemen sol tarafa doğru şimdi çevirelim kamerayı. Tarlalar var ve o hat üzerinde yatay göreceksiniz. Karşıda ekranın en üst kısmında şu an bir yatay çizgide bir yeşillik alanla birlikte Eğertutmaz Deresi'nin aktığını oradan geçiyor. Eğertutmaz Deresi'ne gömülüyor Nevzat Bahtiyar tarafından bizatihi. Bu ifadeleri Nevzat Bahtiyar'ın anlatımıyla biliyoruz. Saatler 15.40'ı gösterdiğinde de o noktada bir yerde Nevzat Bahtiyar'ın görüntüsü kaydediliyor. Güvenlik kamerasına yansıyor. 15.15'te Tavşantepe İlkokulu'nda güvenlik kamerasının bulunduğu alanın gördüğü kadraj tam da şu patika yol. Burada Narin görünüyor. Orada Nevzat Bahtiyar'ın görünmesi de 15.40. Ve bir başka önemli detay 15.15'ten sonra 15.21 ve 15.47 saatlerine de emniyet yetkilileri dikkat çekiyor. Oradaki önemli detaysa şu: Nevzat Bahtiyar'la Salim Güran o vakitlerde birbiriyle yani beraberler. O vakitlerde yan yanalar. Bu neden önemli? Bu şundan dolayı önemli. Nevzat Bahtiyar'ın anlatımını destekleyen bir durum bu. Peki Nevzat Bahtiyar'ın anlatımını kabul etmeyen isim kim? Başta Salim Güran ve dolayısıyla akraba üyeleri Güran ailesi. Diyor ki kesinlikle böyle bir şey yok. Salim Güran ne anlatıyor? Geldik mi şimdi tekrar köye? Köydeyiz. Salim Güran tarlada. Burada zaten etrafta birçok tarla var. Şimdi o görüntüleri de gösterecek Yasin Kamaloğlu. Sabah saatlerinde mesaisinin başladığını söylüyor Salim Güran ve gün içerisinde de çeşitli işlemlerin, uygulamaların kendi tarafından yapıldığını anlatıyor. Ve son olarak da son savcılık ifadesinde 5 kez kimle görüştün diye sorulan soruya Antalya'daki Mehmet Şerif Güran'ı kastederek bir anlatım gerçekleştiriyor ki orada onu destekleyen bazı görüntüler de var. Biz de ulaştık o görüntülere. Mehmet Şerif Güran'la da görüştük. Evet, görüştüklerini destekleyen ve somut bir şekilde anlatım gerçekleştiren bazı detaylar söz konusu. O görüntülerde şunlar: Böcek olmuş senin tarlan ifadeleriyle yapılan bir görüşme var. Onu destekleyen fotoğraf kareleri, Salim Güran'ın böcekleri fotoğrafladığı detaylar ve bir el görüntüsü ve mahsul orada böceklendiği görüntüleniyor. Ama saat kaç? Saatler 16.55'i gösteriyor. Peki ne zaman kayboldu Narin? En son görüntüsü 15.15. 16.55 bu anlamda o saatten daha geç bir vakit. O aralığı nasıl anlatıyor? O aralıkta da tarlada olduğunu belirtiyor. Bu anlamda yine döndüğümüz zaman hem emniyet yetkililerinin dosyaya soktuğu o 15.21, 15.47 saatlerine hem de Nevzat Bahtiyar'ın ifadelerine biraz daha o beraber olduklarını ifade eden Nevzat Bahtiyar'ın söyledikleri biraz daha somut bir ortama giriyor açıkçası. Tabii tüm detaylar alınırken ortaya bir de şu detay çıkıyor. O da şöyle: Nevzat Bahtiyar haricinde Salim Güran'ın o gün görüştüğü işçileri var. Örnek vermek gerekirse 15 yaşındaki işçisi Ramazan Atasoy gözaltına alındı, serbest bırakıldı, tekrar gözaltına alındı ve şimdi tutuklandı. Suçlama ne? Kasten öldürme. Peki nasıl bir görüşme gerçekleşiyor aralarında? Onların arasında şöyle bir görüşme var ki Salim Güran ona yamaçta sana ait bir şey düştü, düşmüş, oraya bak şeklinde mesaj çekiyor. E yazılıp dikkat çeken ifadeyi kullanıyor. Daha ölmemiş. Daha ölmemiş derken neden ve kim için böyle söylendiği tabii ki net değil ama Narin'in ölmesi, o gün hayatını kaybetmesi ve Narin'in dolayısıyla 19 gün sonra bulunması sebebiyle tek akla gelen soru herhalde Narin olabileceği ihtimali. Şimdi emniyet güçleri bunun üzerinde duruyor. O anlamda bu mesajlar soruluyor Salim Güran'a. Fakat tabii somut bir cevap söz konusu değil. Bugün Ramazan Atasoy bundan dolayı tutuklu bulunuyor. Ve arama kayıtları. Arama kayıtlarıyla alakalı da HTS kayıtları da soruluyor. Yanlış olabileceği söyleniyor Salim Güran tarafından. Tüm bu detaylar işte az önce de havadan görüntülediğimiz, az önce de yayını gerçekleştirdiğimiz birçok noktada aslında sembol olan birçok ifadeler var. Yani Kur'an kursu, Tavşantepe İlkokulu, Arif Güran'ın evi, Nevzat Bahtiyar'ın evi, Eğer Tutmaz Deresi, görsellerle de desteklediğimiz yerde gerçekleşiyor ki drone kameramızda kısa bir sürede uçtuğumuz zaman Net bir şekilde yerleri gösterebiliyoruz. Aktardık Yasin Kamaloğlu'yla birlikte Samet ve takipte kalacağız. Biz tüm bu süreci köye tekrar dönecek olursak bir sükunet devam ediyor. Arif Güran köyde taziyeleri kabul ediyor. Biz de gelişmeleri takipteyiz.
Serdar Er ve Yasin Kamaloğlu'na teşekkür ediyoruz. Hem oradaki görüntüleri bize aktarıyorlar, köyü daha iyi analiz etmemiz açısından hem de bilgileri aktarıyor Serdar. Çok teşekkür ediyoruz, kolaylıklar gelsin. Gelişmeler oldukça Serdar ve Yasin Kamaloğlu yayına bağlanıp aktarmaya devam edecekler. Bir yandan haberleri aktaracağız, bir yandan konuyu konuşacağız ama bir yandan kulağımız Serdar'da olacak. Kulağımız gözümüz Serdar'larda olacak. Hocam biz kaldığımız yerden devam edelim. Biraz önce Serdar da altını çizdi. Önemli bir nokta var. Aralarındaki yazışmalar, daha doğrusu öğrendiğimize göre aralarındaki konuşmanın deşifresi bizim için önemli. Narin Güran cinayetinde amca Salim Güran ve 15 yaşındaki işçisi RA ile yazışmaları çok çarpıcı. Amca Salim Güran 15 yaşındaki işçisini arıyor. Konuşmanın sonunda işçi daha ölmemiş diyor. Bu yazışma olağan şüpheli olarak amcayı işaret ediyor denilebilir mi? İşçi ne rol oynuyor burada? Serdar da altını çizdi. İfadelerde sorulduğunda ise olumlu bir, yani doyurucu bir cevap alınmamış, bilmiyorum, hatırlamıyorum gibi söylemler var. Siz nasıl yorumluyorsunuz hocam bu konuşmayı? Tabii şunu da hatırlatalım. Şu önemli, bu konuşma Salim Güran'ın telefonunda var olan konuşmaları kaydeden bir program varmış. O silinmiş. Daha sonra adli tıpta incelemeler sonucunda tekrar geri getiriliyor ve bu konuşma ortaya çıkıyor.
Şimdi gerçekten öncelikle hem muhabir arkadaşı hem de kameraman arkadaşı tebrik ediyorum. Çünkü drone marifetiyle bu Tavşantepe Mahallesi denen yeri bize canlandırdılar ve bütün pozisyonlara hakim olduk. Şimdi dediğiniz gibi bu yazışmalardan tutuklama nedeni çıktı RA için ve şu an cezaevinde. Mantık şu, şimdi savcılık bir soruşturma yürütüyor. Tutuklu yürütülebilir sanıklar bakımından, şüpheliler bakımından ya da tutuksuz yürütülebilir ama makul demek ki şüphe oluştuğu için şu an sanırım 12 kişi olmuş olması lazım. Daha da gözaltında kişiler var. Kişiler tutuklandı. Şimdi amcayla ilgili demin muhabir arkadaş da dedi, birkaç tane uyumsuz bir şey var. Çünkü ben 7 gündür, yani geçen pazardan beri muhtelif yayınlara katıldığım için bir amcanın üstünde şüpheler odaklandı. Dediğiniz gibi baba bu NB'yi itham ediyor. Yani çocuğu gömeni itham ediyor. Artı abiden şüpheleniliyor. Yani sürekli şey değişiyor. Hani bu eylemi kim gerçekleştirdi diye tam da bir berraklık olmuyor. Beni amcadan uzaklaştıran konu şu. Antalya'da o 5 kere görüştüğü şahıs telefon görüşmelerini ve yazışmaları gösterdi. Yani ben davranış bilimi bakımından öncesinde, yani yarım saat bir saat öncesinde bir yeğeni gibi birini, 8 yaşında bir çocuğu infaz eden birinin bir saat sonra gidip de tarlaya fotoğraf çekip burada pamuklar böceklenmiş diyeceği kanaatinde değil.
Evet.
Şimdi öyle olunca ben amcadan uzaklaşıyorum ama şu an Rea tutuklandı. Bu sorguda artık değerlendiriliyordur. Artı zaten şimdi şöyle şeyler de söyleniyor. Hani böyle bir sürü de itham var. Hani akıl alındı. Gerçekten yani olaylara şöyle bir baktığımızda çok organize birçok şey. Yani hani o yanıltmak dahil olmak üzere cenazenin gömüldüğü yer bile. Yani en başta hep şu dendi, 19 gün nasıl bulunmaz? İşte küçücük bir alanda binlerce kişi, 1900 kişi arama yapıyor, nasıl bulamıyor? Hakikaten bulunmayacak bir yere koymuşlar. Yani suyun içine, üzerine de taş koymuşlar. Hani suya atıp da cenaze de gitmemiş bir yere.
Evet. Evet hocam.
Resmen saklamışlar. Bir şeytan ekiple karşı karşıyayız gerçekten.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Adliye Tıp Uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan bize yaşanan gelişmeleri, durumu değerlendirdi Narin cinayetiyle alakalı. Teşekkürler hocam.
İyi yayınlar.